ERTUĞRUL Özkök'le günün yorumu.
Şu seçim tartışması ortamında her şey seçime kaydığı için bazı şeyleri çok çabuk unutuyoruz. Neydi on ay önce tartıştığımız en büyük konulardan biri? Brezilya'da sökümüne karar verilen bir uçak gemisinin getirilip İzmir'de Ali Ağa'da sökülecek olması. Ve o zamanlar Çevre Bakanlığı Türkiye'de Murat Kurum buna izin vermişti. Bu yazışmalar ortaya çıkmıştı. Ama bakın ne oldu o zaman? İzmir'de sivil toplum örgütleri ayağa kalktı ve Murat Kurum, Çevre Bakanı, ısrarla savundu. Hayır, burada o kadar asbest yok diye. Sonunda çevreciler kazandı ve o gemi geriye gönderildi. Bu sabah itibariyle bir şey öğrendik. Brezilya bu asbestli gemiyi gönderecek yer bulamamış ama kendi halkı da o asbestli geminin kendi topraklarına, kendi kıyılarına gelmesine izin vermemiş ve gemi şimdi Brezilya açıklarında batırılacak. Demek ki iktidar her zaman doğruyu söylemezmiş. Bazen iktidar yalan da söylermiş ve çevreci örgütlerin, muhalefetin her söylediği de iktidarın dediği gibi yalan değilmiş. Bazen doğruyu söylermiş. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum.
Podcast dinle.